Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Limak Doğu Anadolu Çimento tavan bozar mı? Lotların ne kadarı satıldı? Bir bakalım pazartesi günü sabah itibariyle hissede nasıl bir durum oluşur? Gelin hep beraber şöyle bir satılan lotları bir sayalım. Hisse biliyorsunuz 35-36 lot dağıtılmıştı. 36 lot dağıtan yatırımcılar, alan yatırımcılar şu ana kadar 552 TL para kazanmış oldu ve hissede 7. tavanında %94'lük de bir prim yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam tekrardan hemen bir bakacağım ne kadarlık prim yaptığına. Şimdi burada hemen şöyle bir bakalım. 16-20 liraydı halka arz fiyatı ve 31 lira 52 kuruşa da gelmiş oldu. Toplamda 155 milyon 930 bin adet lot vardı. Hep beraber bir bakalım. İlk gün tavanda 90 milyon adet emir vardı. 204 bin lot satıldı. Toplam dağıtımdaki lotların binde 1.3'ü. İkinci gün tavanda 82 milyon lot vardı. 331 bin lot satıldı. Toplamda dağıtım dolaşımdaki lotların binde 2'si. Üçüncü gün 94 milyon lot vardı tavanda. En fazla olduğu dönem. 508 bin lot satıldı. Toplam dağıtımdaki lotların binde 3.2'si. Dördüncü gün 86 milyon 800 bin lot vardı. 1 milyon 111 bin lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların binde 7'si. Beşinci gün tavanda 82.8 milyon lot vardı ve yaklaşık 2 milyon lot satıldı. Dolaşımdaki lotların %1.28'i. Peki 6. gün tavanda 74 milyon lot vardı. 3 milyon 177 bin lot satıldı. %2'si satıldı. Evet, şimdi ne diyorduk biz burada? Toplam %10'unu geçtiğinde tavan bozabiliyor. Evet, 7. gün tavan bozmadı bakın. 34 toplam dolaşımdaki lotların 34 milyon lotu satıldı. Ama dolaşım ve tavan bozmadan satıldı bunlar. Biz Cuma günü sabah yaptığımız aynen şöyle bir yorum yaptık. Burada bireysel yatırımcılar satsa bile tavan bozmaz. Ancak kurumsal yatırımcılar satarsa burada bir tavan bozar. Ve şunu da demiştim. Almak isteyen yatırımcılar bugün alabilecek. Yani ben satmıyorum lotumu, hatta üzerine eklemek istiyorum diyen yatırımcılar bugün ekleyebilirler demiştim Cuma günden için ve eklemeye de fırsat verdi. Cuma günü tavandan emir veren yatırımcıların lotları gerçekleşti ve toplam dolaşımdaki lotların da %34'ü satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların %39'u satıldı. 61 milyon 277 bin lot var. Şöyle 155 milyon oranlarsak %39'u satılmış oldu.
Peki burada durum ne olur bundan sonra? Şimdi tavanı bozmadı. Cuma günü tavanı bozmadı. Pazartesi günü açılışta büyük ihtimalle tavan bozacaktır veya tavan olmayacaktır. Ancak şöyle bir durum var. Tekrardan ben pazartesi günü tavana gideceğini düşünüyorum. Çünkü şirketin çarpanlarını bakmıştık. Çarpanları çok makuldü ve Ergani fabrikası satın alındı. Ve onun da KAP haberi gelmişti arkadaşlar. Bakın şirketin Ergani fabrikasının satın alınmasıyla alakalı KAP haberi de Cuma günü geldi. Şöyle şuradan gösterelim. Zaten bu halka arz izahnamesinde halka arz gelirinin kullanım yeriydi. Şirketimizin halka arz izahnamesinde halka arzın gerekçesi ve halka arz gelirlerinin kullanım yerleri başlıklı. İşte diyelim geçelim Limak Çimento Sanayi ve Ticaret AŞ şu tarihte diyor. Ergani Devir Sözleşmesi hükümleri kapsamında Ergani Çimento Fabrikası 2 milyar 472 milyon TL bedel karşılığında 1 Mart 2024 tarihinde devralınmıştır. Şimdi Ergani fabrikasının karlılığını bilmiyoruz ama büyük ihtimalle kâra çok büyük etkisi olacaktır. Doğu Anadolu'da faaliyet gösteren, Diyarbakır'da diye biliyorum, faaliyet gösteren bir çimento şirketi karlılığa büyük bir etkisi olacaktır ve şirketin çarpanları zaten burada makul bir seviyedeyken şirketin çarpanlarını zaten daha da iskontolu bir hale getirecektir. Özellikle son çeyrek net karı bir etkisi olmayacak. 2024 yılının ikinci çeyrek karına etkisi olacak. Şimdi burada ilk çeyreğe de etkisi olacak. Mart dönemi itibariyle ilk çeyreğe de etkisi olacak. Şöyle bir şuradan bir bakalım. Sektörlere bir bakalım. Sektörlere baktığımızda burada Limak Çimento'nun çarpanları ile sektör çarpanları nasılmış? Yani Limak Çimento pahalı bir şirket mi? Yoksa sektör çarpanlarına kıyasla uygun mu, pahalı mı, ona bir bakalım. Şimdi burada taş toprak çimento sektörüne bakıyorum. Ağırlıklı ortalama 15.94'müş FK. Peki Limak'ın FK'nı 19.50. Çok yüksek mi? Değil. Yeni halka arz olmuş bir şey. Yani burayı ağırlıklı ortalama 16 dediğimizde Limak da burada kaç olmuş? 19.50 olmuş. Hafif üzerinde. Çok mu üzerinde? Hayır değil. Zaten burada son çeyrek bilanço geldiği anda Limak Çimento tarafında ve iyi bir de bir bilanço bekliyorum. Burası sektör ortalamanın otomatikman altına girecektir diye düşünüyorum. Piyasa defter değeri olarak PDDD olarak birazcık yüksek. Burası 6. Limak Çimento'nunki kaç? 27. Burası da birazcık aşağıya gelecektir. Yani hem Ergani tarafının 2024 ilk çeyrekte etkisi olacak ama ben Limak Çimento'nun son çeyrekte özellikle Doğu Anadolu'da deprem olmasından dolayı iyi bir bilanço bekliyorum açıkçası. Çünkü orada da hızlı inşaatlar devam ediyor. Hem devlet tarafından yaptırılan TOKİ konutları biliyorsunuz veya özel sektör tarafından yapılan Bazı işte kurumlar tarafından, bazı dernekler, vakıflar tarafından yaptırılan hızlı bir şekilde konut projeleri veya bireysel olarak yaptırılan konut projeleri burada en çok Limak Doğu Anadolu Çimento'nun işine gelecekler ve karlılığı çok olumlu etkileneceğini düşünüyorum ben Limak tarafında. O yüzden sektör çarpanı ortalaması, düzeltiyorum, liman çarpan ortalaması sektörün altına gelecektir son çeyrek bilançoyla. Zaten ilk çeyrek Ergani de eklenecek buraya. Orası daha da iskontolu hale gelecek. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın ben size Ergani fabrikasını gösterdim. Burada zaten şöyle bir tweet göstermek istiyorum size. Ya gerçekten bugün gördüm bakın. Diyor ki bir takipçimiz göndermiş. İsmini göstermeyeceğim burada. Kimin olduğu bu tweet. Bakın Limak Çimentosu'nun bugün satın aldığı Ergani Çimento'nun isminde 7 yıl önce de Limak yazıyormuş. Konu hakkında bilgisi olan var mı? Yani bunu yaklaşık 600 bine yakın bir takipçisi olan bir Twitter'da hisse önerisi yapan, hisse söyleyen, halka arzlar konusunda bilgi veren birisi yapıyor. Ya gerçekten bu kadar bilgi siz olamaz bir kişi, bir paylaşımcı. Gerçekten yani şöyle bir hiç mi halka arz izahnamesi okumadın? Yani tamam bazı şeyleri bir yerlerden bakabilirsin, kopyalayabilirsin ama insan halka arzlarla alakalı veya hisseyle alakalı bir şey paylaşıyorsa önce kendisi bir araştırır. Tabii ki de Limak Ergani Çimento yazacak. Çünkü Limak Doğu Anadolu Çimentosu burada ana bünyede Limak Çimento var. Ergani de Limak Çimento'ya ait gruptaki diğer şirketi satın aldı. Bu bir örnekte şöyle Ford da Koç bünyesinde Ford Otosan'ın Tofaş Otomotiv'i satın alması gibi bir durum. Ford Otomotiv Tofaş Otomotiv'i satın alırken para ödemeyecek mi? Orada ikisinin de bünyesinde Koç grubu var. Aynen bundan hiçbir farkı yok. Gerçekten insan üzülüyor bazen bu paylaşımlara ve etkisi 492 bin kişi bunu görüntülemiş. Gerçekten üzücü bir durum, üzücü bir açıklama ve tweet de silinmiş değil. Gerçekten yani bu tarz hesaplarda var ve gerçekten bilgi seviyesi inanılmaz düşmüş durumda. Evet arkadaşlar, ben Limak Çimento'nun pazartesi günü itibariyle tavanı bozsa bile tekrardan tavan olabileceğini düşünüyorum. Yatırımcılar da iyi para kazandı ama Limak Çimento uzun vadeli olarak düşünülebilir. Hani Twitter'da çok fazla olumsuz yorumlardı. İşte yok beşli çete, yok Nihat Özdemir'in şirketi hükümete yakın. Siz geçin kardeşim, bakın şirketin kendisine odaklanın. Şirketin karlılığına, şirketin sektörüne odaklanın. Gördüğünüz gibi neredeyse %100 prim yapmış durumda. Bu tarz olumsuz algılara da aldırış etmeyin arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.